Değerli çiftçiler merhaba. Bertiz Tarım Zirai İlaç ve Gübre Bayi olarak tarımsal eğitime devam ediyoruz. Bugün zeytin bahçesinde zeytin kontrolü yaparken size teknik olarak bir video çekmek istedik ve videomuzu çekip size detaylı bilgi vereceğiz. Bugün zeytin ağaçlarında bordo bulamacı ve yaprak kurdu ilacı uygulamasından sonra daha sonraki aşamalarda nasıl uygulamalar yapılmalı onu anlatmaya çalışacağız. Değerli çiftçiler, bugün zeytin ağacında yapraklar sürekli yeşil aksam kaldığı için ilkbahar ve sonbahar bordo uygulamalarından sonra muhakkak vitamin takviyesi yapalım. Çünkü fotosentez olayı sürekli gerçekleşme aşamasında kaldığı için yeşil aksamda daha çok depolama işine yarar. Vitamin grupları ne zaman atılır? Sonbahar ve ilkbahar bordo bulamacı uygulamasından sonra veya öncesinde uygulama yapılır. Şu an ağacımız çiçek dönemine girmemiş olup önümüzdeki ay içerisinde şu an tamamen yaprak döneminde bordo bulamacı uygulaması yapılmış ve bundan sonraki aşamasında pamuklu bit, yaprak kurdu ve zeytin kurdu için daha çok dimetot etken maddeli ve buna benzer diğer ticari isimleri değişkenlik gösteren insektisit ilaçlar kullanılmaktadır. Önümüzdeki ay itibariyle çiçeklenme döneminde pamurcak çoğunluğuyla beraber o popülasyonu düşürebilmemiz için kesinlikle çiçek döneminde %10 çiçek döneminde ilaç uygulaması yapılmalıdır. Bazı çiftçilerimiz çiçek dönemi ilaç uygulaması yapılır mı diye soruyor. Normalde tavsiye ettiğimiz bir şey değil ama çiçeklerde pamurcak zaten çiçeğin %80'ini dökecektir. Biz %20 zararı göze alıp %60'ını kurtarmaya çalıştığımız için tamamına çiçek dönemi ilaçlama yapılır. Çiçek savdıktan sonra tekrardan meyveler saçma kadar olurken zeytin kurdu dediğimiz zeytin kurt ilaçları, insektisit dediğimiz gruplardan tercih edilir ve tekrar uygulama yapılır. Onunla birlikte potasyum ağırlıklı, deniz yosunu ağırlıklı ve bunun yanında amino asit grubu dahil edilerek vitamin takviyesi tekrar yapılır. Sonbaharda meyve ağaçlarımız, diyelim ki zeytinlerimizi hasat ettik. Hasattan sonra bu çırpma işlemi yaptığımız yaralanmalardan kaynaklı veya sonbaharda budama yaptığımız kesimlerden kaynaklı mikrobiyal hastalıklar kapılmasın diye kesinlikle tekrar sonbahar bordo bulamacı uygulaması yapılmalı. Ve şunu söylemeye çalışacağız. Sıvı bordo dediğimiz bakır sülfat. Hem besleyici özelliği var hem de koruyucu özelliği var. Hasadınız bol ve bereketli olsun.